Başbakanlıktan bu malum sebepler, demin de saydığım sebeplerle ayrılınca kızım daha o zaman 14-15 yaşında. Geldi, baba dedi, ucuz kurtarmışız dedi. Hayrola kızım dedim. Ben baktım da dedi, eski başbakanlar ya idam edilmişler ya hapse atılmışlar dedi. Osmanlı'da bir de kellelerini kesiyorlarmış dedi. <laughs> Adnan Menderes'i hatırlatarak da idam ediyorlarmış. Siyaset gömleğini giyen her şeye hazır olur. Bedel ödemekten çekinen insan devlet adamı olmaz. Tarih yargılar. Bugün sizi yargılayanları tarih daha sonra yargılar. Dolayısıyla hayat boyu hiçbir sözümü söylerken ilim adamı olarak kimseden çekinmedim. Doğruyu söylemeye çalıştım. Devlet adamı, siyaset adamı olarak da yaşarken de arkamda gemilerim olmadı ki korkayım. Siyasetçi gemisini yakan adam olmalı. Dolayısıyla korkuyla yaşamaktansa bütün çileleri çekmeye hazır olduğumu herkes bilir. Öyle bir korkum düşmüş şeyim yok.